Aslında ayette bize hatırlatıldığı üzere kendinin insanı dünyaya gönderdikten sonra ona Rab olarak desteğini devam ettirecek oluşunu hatırlatır. İnsan kategorik olarak önce Rabbine karşı bir söz vermiştir ve bu sözün gereklerini yerine getirmekle sorumludur. Rabbimize karşı verdiğimiz sözün içerisinde bizim insan olarak dünyaya gönderildiğimizde bize sunulan imkanların bir sorumluluk karşılığında sunulduğunu hatırlamamız gerekir. Şöyle bir örnekle isterseniz devam edebiliriz. Biz mesela bir müze ziyaretine girdiğimizde müzeden bizi içeri aldıklarında aslında bir sorumlulukla beraber giriyoruz. Aynı şekilde bir kütüphaneye girdiğimizde bizi içeriye kabul edenlerin zımnen arkamızdan, yani oturup karşılıklı bir misak, sözleşme yapmıyoruz. Ama o kart bize teslim edildiği andan itibaren biz bir takım sorumluluklar yüklendiğimizi de zımnen kabul ediyoruz. Müzeye girdiğimizde evet, orayı gezme, oradaki eserleri değerlendirme, onlar hakkında görüş ortaya koyabilme, farklı açılardan onları görebilme imkanlarımız var, bu haklarımız var. Ama onları alıp götürebilme, yerlerini değiştirme, onlara dokunma, onlara ait oldukları yerlerin dışına çıkartma gibi haklarımız yok. Dünyaya da işte Allah Teala bizi gönderirken insana, insan olmaktan kaynaklanan bir kendi hem cinslerine karşı bir sorumluluk yükledi. Kendi hem cinsleriyle olan ilişkilerini yürütmekte uyacağı kuralları daha sonra peygamberler vasıtasıyla ve peygamberlere gönderdiği kitaplar vasıtasıyla bize hatırlattı. İkinci olarak da Allah Teala bu yolculukta insana rehberlik edeceğini de ne yaptı? Bize hatırlattı. Elestü bi rabbiküm, aslında ben sizin Rabbiniz değil miyim? Tersinden sorusuyla Allah Teala ben size dünyada insan olma onurunu, haysiyetini, şerefini halife olarak orada kendi adına iş yapma yetkisini verirken bu yolculuğunda insana Rabbimiz eşlik edeceğini, gerek duyduğunda ne zaman ona ihtiyacı olursa bu ihtiyacı anında cevaplayacağını bize garanti ediyor. Dolayısıyla sözleşme burada başlıyor aslında.
Biz o sözleşmenin tarafı olarak Allah Teala'nın bize sunduğu o imkanların karşılığında sözü bizden alana karşı sorumluluğumuzu yerine getiriyoruz. Ahit aslında Allah'ın bize yaşadığımız hayatta karşılaştığımız, karşılaşma imkanı ihtimali olan soru ve sorunlarımıza daima cevap vereceği güveniyle bize yaklaşıyor, sorumluluğu yüklüyor kendi hemcinslerimize karşı ve bizim dışımızdaki haşa huzurdan hayvanata karşı, nebatata karşı ve eşyaya karşı bize sorumluluk yüklüyor. Nedir o sorumluluk? İnsan kendi hemcinslerine karşı onların insan olmalarından kaynaklanan haklarını, hukukunu korumak, bunu gözetmek, buna riayet etmekle yükümlü. Yani hiçbir insan kendi hemcinsi olan bir başka insana zulmetme hakkına sahip değil.
Evet.
Hiçbir insan bir başkasına ait olan herhangi bir şeyi onun izni olmadan, onun kullanma müsaadesi olmadan kullanma hakkına sahip değil. Sadece bu ile bununla sınırlı değil. Biz kendi dışımızdaki canlılara karşı da aynı sorumluluğu taşıyoruz. İşte Elestü bi Rabbiküm sözleşmesinin arka planında insanın dünyada bulunduğu süre içerisinde yaşadığı hayatın paydaşlarıyla olan ilişkilerini düzenleyen ve insana bu anlamda sorumluluk yükleyen bir şey. Hukuka riayet etmek diye bizim müfessirlerimiz açıklarlar ahde vefayı. Hukuka riayet etmek, bir de gereğini yerine getirmek. O sizin ilişkide olduğunuz varlığa, eşyaya, canlıya karşı o canlının haklarını muhafaza etmek, korumak, bu hukuka riayet etmek, bir de ona karşı olan sorumluluğunuz gereği yapmanız gereken ne varsa evfu fi evgatiha diye açıklar Maturidi mesela evful bil ukud ayet-i kerimesindeki ifadeyi vaktinde, zamanında ne gerektiriyorsa onu yaparak ahde vefa vaktinde ne gerektiriyorsa onu yaparak hukuka riayet etmek.
Onu yapmak. Ahde vefa bu. Vaktinde yap. Çok teşekkür ediyorum değerli hocam.
Eyvallah.